Merhabalar, ben bugün size sıklıkla karşılaştığım bir durumdan söz etmek istiyorum. Özellikle okuma güçlüğü yaşayan çocuklarda, okumanın çözümleme basamağında disleksi yaşayan çocuklarla. Çocuklarımızı biz eğer okumanın çözümleme basamağında güçlüğü varsa ne yapıyoruz? Karşılaşıyoruz ve onun zorluk çektiği alanlar, sesleri tanıma, sesleri birbirine karıştırma, ses ek, e, çatma, hece birleştirme, bunlarla ilgili çalışmaları yapıyoruz. Ve çocuğumuzun belli bir hızda ilerlemesini e, aileyle bile birlikte destekliyoruz. Ancak bana bazı çocuklar geliyor. Çocuk ortaokul düzeyinde ve okuma hızı hala ailenin bütün gayretlerine rağmen istenilen noktada değil. Hala yavaş okuyor. Yavaş okuduğu için kitap okumaktan çok hoşlanmıyor. Ben burada ailelerime genellikle diyorum ki okuma çok önemli bir köprü, öğrenmemizle aramızdaki çok önemli bir köprü, önemli bir araç. Bunu sadece çocuğun kendisinin okumasıyla beklemeyin. Öyle olursa çocuk okumaktan kaçacak. Onun yerine artık içinde yaşadığımız çağda çok güzel uygulamalar var. Çocuklar oradan dinleyerek kitapları ne yapabiliyorlar, takip edebiliyorlar. Siz çocuğunuzu okuyabilirsiniz. Benzer bir biçimde yazma güçlüğü olan bir çocuğa sürekli yazdırmaya çalışmak onun aslında bilgiyi almasına engel oluşturuyor. Onun yerine sizler ne yapabilirsiniz? Kayıt kullanabilirsiniz, sesli kayıtları kullanabilirsiniz. Artık bilgisayarlarımızda çok başarılı bir bilgisayar, e, dikte programları var. Yani aslında şunu söylemek istiyorum. Siz bir elinizi kullanamıyorsunuz. Fiziksel bir engeliniz var. Ben habire bu elinizle ilgili işleri yapmanızı, bu elinizin gerektirdiği işleri size önerecek olursam siz o zaman ya o işleri yapamayacaksınız ya da yapmaktan kaçacaksınız. Oysa ki diğer elinizle ya da diğer yeteneklerinizi daha etkili kullanabileceğiniz yolları, yani bardağın yalnızca boş tarafını değil, dolu tarafıyla çocuğunuzun ilerlemesini, öğrenmesini, gelişmesini desteklemelisiniz. Böylece çocuğunuzun hem kendine olan güveni zedelenmeyecek hem de evet ben zor okuyorum, iyi yazamıyorum ama başkası okuduğu zaman çok iyi anlıyorum, dikte olduğu zaman da yazabiliyorum. Dolayısıyla bunda önündeki engelleri kaldırıyor olmak önemli. Ee, bu e, gerçekten bilmiyorum ne kadar sizlere etkili anlattım ama daha sonra üzerinde yine biraz daha konuşmak istediğim bir konu. Umarım yararlı olmuştur.